Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın bu yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair en son güncel haberlerden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.